Selahattin Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben röportajıma öncelikle Selahattin Bey'i tanıyarak başlayacağım. Selahattin Bey kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Piyasada gezerken hoşuma gitti bu meslek. Gördüğümden, piyasayı araştırmadan.
Evet.
Hoşuma gitti, girdim ve de memnunum.
Evet.
Güzel bir mesleğim.
Tesadüf mü oldu aslında?
Tesadüf.
Tesadüf oldu. Öyle bir düşünceniz yoktu.
Evet, araştır, evet.
Böyle gezerken neden olmasın dediniz.
Yok, aynı gezerken evet neden olmasın dedim, girdim.
Ama şunu hissettim Selahattin Bey, sekiz sene önce startı verip başlamışsınız ama bölgedeki açıklığı da gidermişsiniz. Hani bölgenin de buna ihtiyacı vardı sanırım.
Aynen. Tabii. Doğru. Doğru.
Bölgede de teksiniz yani çünkü.
Doğru, evet.
Bu açıklığı da giderdiniz.
Evet.
Biraz tanıyalım, kaç yılında kurduk firmayı ve ürün ürün gruplarımızda neler var?
iki bin sekiz, iki bin sekiz yılında kurduk firmayı. E, mobilya ve ikinci el beyaz eşya, ikinci el olarak mobilya çeşidi ve beyaz eşya çeşidi üzerinde devam ediyoruz.
Neler var peki ürünlerde? Burada dolabımız var.
Köşe koltuk takımları, elbise dolapları, işte küçük ev aletleri,
Evet, sandalyeler var, buzdolabımız var, değil mi?
buzdolabı, çamaşır var, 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 var. T V sehpalarımız var, sobalarımız var.
Sobalarımız var. Evet. Aslında burada e, spotla alakalı A'dan Z'ye birçok ürün grubu var.
Evet, var.
Şunu hissettim yalnız size, çok nokta ürünler buradaki.
Evet, doğru.
Hani böyle mağaza gibi, resmen mağaza gibi olmuş.
Aynen, doğru.
Bu konuda da bilinçli bir araştırma yapıyorsunuz sanırım.
Doğru. Doğru, onun üstünde duruyorum.
Nasıl bir sistemi anlatabilir miyiz bize?
Piyasada satılabilecek gündemi takip ettiğim için bundan kaynaklanan bir şey. Her önümüze gelen malı almıyoruz.
Evet.
Bundan kaynaklanan bir durum olduğu için de haliyle bununla karşılaşıyoruz.
Bir durum. Evet, yani bölgeyi tanıyorsunuz ve bölgenin neye ihtiyacı olduğunu biliyorsunuz.
Yani, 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 yani.
Hangi ürünler gidebilir? Gelen misafirimiz, müşterimiz hangi ürünleri tercih eder? Bunu çok iyi tespit ediyorsunuz.
Tabii gündemdekini takip edince hepsi ortaya çıkıyor.
Evet, ama biz bu konuda bazen çok bilinçsiziz. Hatta şunu düşünüyoruz. Uygun fiyat politikası. Bu bizde bir algı. Siz de bunu yaşıyorsunuzdur Selahattin Bey.
Zaten o genelde kaliteye bakan yok.
Evet, maalesef ya biz nelere dikkat edelim peki bu konuda? Hani bize tavsiyeleriniz neler?
Bu konuda
Nasıl anlayabiliriz?
bu konuda oturacak. İnternet üzerinden alışveriş yapılıyor ekseri. Oturacak, bakacak. Oturmadan neyi anlayacağız? Oturmadan almak istiyorlar. Oturmalarını tavsiye ederim. Görmelerini tavsiye ederim.
Yani çünkü canlı gözler görüyor. Hangi ürün olduğunu görüyor.
Yani, yani, yani görüyor, seçiyor.
Rengini görüyorsun.
Otur başına.
Hatası varsa onlar gözüküyor.
Yani zaten spottan alışveriş yapıyor neticede.
Mutlaka ufak tefek şeyler olacak yani.
Yani haliyle.
Evet, hizmet sektörü zordur ama insanlarla uğraşmak, anlatmak zordur. Biz de o sektördeyiz.
Yo, anlaşıyoruz. Müşterilerden memnunuz. Müşterilerimizin yüzde aşağı yukarı doksan dokuzu da memnundur sanırım.
Evet, peki nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken?
Şikayet almıyorum.
Olmazsa olmazlarınız vardır bu sekiz yılda.
Şimdi tabii ki haliyle var. Neye dikkat ediyorum? Müşteri özellikle ona gelmeyecekse o mal, ben onu ona vermiyorum. Kullan, yani kullanıcı olarak öyle diyeyim sana.
Evet.
Mesela adam kullanamaz o malı, ben o müşteriye vermiyorum.
Yani dürüstlük aslında, yani
Yani anlatıyorum, anlatıyorum ben ona. O da haliyle almıyor zaten.
hani bu size uygun değil. Örnek bu size daha iyi uygun olur.
Yani, yani, yani onu anlatıyorum.
Burada siz fiyattan da ziyade ilk önce doğru olanı yapıyorsunuz.
Kullanım, kullanım olarak.
Kullanım olarak, evet.
Fiyatta anlatmıyorum zaten, fiyat için konuşmuyorum.
Evet.
Ama kullanım amaçlı.
Diyebiliriz.
Diye.
Biz de buradan ekran başındaki izleyicilerimizi hatırlatalım. Buraya geldikleri zaman da güler yüzü, güveni, kaliteyi ve de farklı bir ticaret anlayışını göreceklerdir diyelim. Bunu geçmeyelim.
Doğrudur, doğrudur.
Çok seviyorsunuz ama sekiz sene geçmiş işiniz ama dükkanınız çok derli toplu gerçekten.
Evet.
Çok titiz çalışıyorsunuz bu konuda da.
Yani aynen.
Ee, severek yapıyorsunuz. Hala deviyor, devam değil mi?
Seviyorum, evet. Doğrudur.
Peki var mı internet üzerinden böyle sayfalarınız, insanların bu ürünleri görebileceği?
Tabii sahibinden nokta com'da yapıyoruz.
Buradan hatırlatalım sayfalarımızı.
Sahibinden nokta com'da var. Letcom'uz var. Facebook'ta var.
Evet.
Buralarda ürünlerimiz mevcuttur.
Oradan da hani insanlar görebilirler.
Alır zaten tabii görebilip alabiliyorlar.
Bilgi alışverişi yapabilirler. Sizleri arayabilirler.
Yapabiliyorlar tabii. Arayabiliyorlar. yedi yirmi dört.
yedi yirmi dört sınır yok yani saatte.
Yok. Gece bile kaçta istiyorsa arayabiliyorlar.
Evet, burada da böyle bir hizmet sunuyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Ama gelen misafirler genelde tabii bu bölge ağırlıklı geliyordur size.
Yok, semt değil. Çok müşterimiz dışarıdan, semtten.
Yani
İzmir dışı, İzmir çevreleri, İzmir kazalar komple bizdedir.
hepsi sizde. Bu da sizi mutlu ediyor değil mi?
Yani haliyle.
Tercih edilmek bile yani farklı bir haz veriyordur.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü bu işi doğru yaptığınızı görüyorsunuz.
Tabii ki. Tabii. Geldiği zaman baktığı ürünle karşılaşıyor her şeyden önce.
Evet.
Yani internette gördüğü ürünü gelip burada görebiliyor. Birebir.
Evet. Peki hedeflerinize ulaşabildiniz mi Selahattin Bey?
Valla ben istediğim hedeflere geldim.
İstediğiniz yerde misiniz?
Öyle diyeyim sana. Sıfırdan başladım. İstediğim hedeflere geldim. Hedeflere gelme. E, müşteri memnuniyeti özellikle. E, dürüstlüğün dediğimiz gibi baştan da söyledik. Yani esnaflıkta sahtekarlık yaparsan, bunu gösterip başka mal verirsen, e, o da yani o da süresi biliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Bir kere kandırılır.
Kaç sene, iki bin sekizden beri devam ediyorum.
Evet.
Yaklaşık on sene, on bir sene oldu.
on bir sene oluyor. Bir hafta sonra on bir sene oluyor.
On, yani ondan dolayı memnunuz.
Evet. Tabii hedef hiç bitmeyecek.
Hedef bitmez.
Biterse biz de biteriz değil mi Selahattin Bey?
Yani ömür bitiyor.
Evet, biz bu yolda başarılar dileyelim sizlere. Buradan artık son bir teşekkür mesajınızı alın.
Teşekkür ederim.
Buraya gelen misafirlerinize, sizden alışveriş yapan her bir bireye. Buyurun, son sözler sizin.
Herkese teşekkür edelim. Davet edelim buraya.
Herkese teşekkür ederim.
Bir çay kahve içmeye davet edelim.
Her zaman beklerim.
En azından, değil mi?
Tabii ki her zaman. Her zaman çay içmeye bekliyoruz zaten. Her zaman.
Evet, her şey ticaretle değil. Bu da bir gerçek.
Alması şart değil tabii ki.
Tabii ki. Tabii ki uygun olanlar insanlar zaten alımını yaparlar.
Tabii ki. Yani, yani. Yani haliyle.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajımızı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum öncelikle sizlere Selahattin Bey.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun, hoşça kalın efendim. Sağ olun.